Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün değişik bir ortamdan e, video çekiyoruz. E, bu videomuzda e, Ali Cenk arkadaşımızın e, Connect aracını çekmeye karar verdik. E, yapım aşamasını bitirdiği için e, abi çeker misin diye bizden rica etti. Biz de hay hay dedik. E, şimdi öncelikle kendisini tanıyoruz.
Merhaba abi, e, ismim Ali Cenk. Yaklaşık on senedir Çan'da yaşıyorum. Kökenim aslen Yenice. Ee, hemşeri sayılırız kesinlikle.
Hemşeri sayılırız. Evet.
Yani böyle.
Evet. Ne işle meşgulsünüz Ali Bey?
Hastanede çalışıyorum abi ben. Ee, bilgisayar otomasyonu üstüne okudum.
Evet. Evet.
Ee, hastanenin yaklaşık on senedir bilgisayar sistemlerini yönetiyorum. Onun yöneticisiyim.
Evet. Çan Devlet Hastanesi değil mi?
Evet, evet, Çan Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. iki bin on bir yılında geldim buraya. Daha önce Balıkesir'deydim. Balıkesir'de büyüdüm diyebiliriz.
Evet. Evet. Pandemi sürecindeyiz. Biraz mesafemizi de koruyoruz bu esnada. Ee, şimdi çekmek de istiyoruz. Ee, ayrı kalmasın e, modifiyeciler bu zevkten diye. Ee, şimdi öncelikle aracınız kaç model? Oradan başlayalım.
Aracım iki bin on iki model. Ben e, yedi Ocak iki bin on üçte sıfır aldım aracımı. İlk aracım benim.
Evet.
E, yaklaşık sekiz yıldır bende araç.
Evet.
İlk başlarda böyle bir hevesim yoktu.
Evet.
Modifiye etmek gibi, düşünce gibi bir tarzım yoktu. Hep sorarlardı.
Evet.
Yani ben de çok sıfır aldığım için üstüne yönelmek istemedim. Ama bir senenin sonunda başladık ve gördüğünüz gibi bu hale getirdik en sonunda aracı.
Evet. Gayet de güzel, hoş bir araç olmuş. E, fabrikanın geliştirdiği araç diyebilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Muhakkak vardır yani mühendislerin eksik getirdikleri bir şeyleri vardır.
Evet, evet.
Onları gidermeye çalıştık biz tamamıyla.
Evet. Evet. Şimdi bu e, modifiye için nereden esinlendiniz? Kafanızda böyle bir proje var mıydı? E, yapa yapa mı geliştirdiniz? Nasıl oldu?
Yani biliyorsunuz sosyal mecralarda çok böyle modifiye tarzında olan şeyler var.
Evet. Evet.
Yani bizim tasarı tamamıyla o sağdan görüp soldan görüp e, bunu yapabilir miyiz? Acaba bu nasıl olur? Veya bunu taksak nasıl durur gibi düşüncelerle başladı.
Evet.
Yani örnek aldığımız yurt dışında bir sürü örneklerimiz var. Tabii ki yurt dışında direkt böyle camlı olarak gelmiyorlar.
Evet.
Oradaki arkadaşlardan danışarak, e, sorarak, sohbet muhabbet ederek yani bu zamanlara kadar geldik.
Evet. Evet. E, şimdi öncelikle e, aracı neler yaptınız? Onlardan bahsedelim biraz.
E, aracımda öncelikle e, Şakiristan yapımı coilover var.
Evet.
Arka e, Makaslarımız presli. altı santim kadar alçaltma uyguladık.
Evet.
E, body kitimiz var. Ön tarafta e, Meliset'in yaptığı bir body kitimiz var. Yan taraflarda görüyorsunuz marşpiyellerimiz var.
Evet.
Yeni özel üretim bunlar. Ee, Ankara'da Fiberglass diye bir firma var. Ondan satın aldım. Bir eki daha var ama çok yaklaştığı için, geçmede çok sıkıntı olduğu için tek ek olarak taktım ben.
Evet.
Ee, Angel halkalı farlarımız var. Özel merceklidir bunlar.
Evet.
Arkada kendi tasarımı olan stoplarımız var. L E D stop, tamamıyla L E D dönüşüm. Bir de böyle tatmin edecek kadar e, bir tesisatımız var. Motorda ise e, hafif bir yazılımımız var.
Evet.
Düz borumuz var. Ve E G R ile kat iptalimiz var.
Beygir burada arttı değil mi bu motorda?
Tabii, e,
Yazılımdan sonra. Sinekler de rahatsız ediyor bu arada.
tabii beygirimiz arttı. E, normalde doksan beygirdi.
Mesela kaçtan kaç oldu? Evet.
üç yüz iki yüz seksen Newton metre torku vardı.
Newton metre tork vardı.
E, biz yazılımla birlikte, kat iptalle birlikte yaklaşık yüz on beş yüz yirmi beygir ve üç yüz üç yüz otuz Newton metre tork aldığımızı iddia ediyorlar. E, tabii muhakkak.
Ciddi rakamlara çıkmış.
Dyno'ya çıkmadık.
Evet.
Çıkamadık çünkü dyno'lar e, basıklık olarak uygun olmadığı için çıkamadık.
Evet. Tabii. Risk biraz var.
Aynen, tabii ki bir risk. O yüzden e, bu şekilde yazılımcı arkadaşın bilgisiyle vesairesiyle bu kadar beygirlere çıkabilir.
Evet. Motorun eski haliyle yeni haliyle bayağı fark ettiriyor değil mi? Rampalarda olsun, e, düzde olsun.
Tabii ki de bilirsiniz Yenice yolun rampasını eski haliyle dörtten, yani dörde düşüyorduk.
Evet, evet. Dörde düşüyor.
dörde düşüyorduk. Şimdi hiçbir şekilde dörde düşmeden beşinci viteste rahat bir şekilde çıkabiliyor artık.
Rahat nefes alarak çıkıyor araç.
Tabii rahat nefes alarak, ayrıyetten üstünde eskiden on beş jant, fabrikasyon çıkışı jant vardı.
Aynen. Evet, evet.
Şimdi on sekiz jantlarımızla birlikte hiç sıkıntı olmadan o rampayı, dik rampayı çıkabiliyor.
Evet. Evet. Şimdi biraz da jantlarından bahsedelim. E, Konik marka.
Ee, Dijon aralığında Türkiye'de olmadığı için Almanya'dan getirdik özel olarak.
E, evet.
Bu rengi çok az bulunuyor. Türkiye'de sayılı bir iki tane olması lazım ki onlar da orijinal olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, ben bunu yaklaşık dört sene önce Almanya'daki e, fabrikayla iletişim kurarak oradan getirttirdik.
Evet. Direkt İtalyan.
Direkt ithal, direkt bayağı bir bekledim bu jantlar için özellikle.
Evet. Kaliper kapaklarımız.
E, kaliper kapaklarımız Brembo olarak geçiyor.
Evet.
E, frenlerimizin içinde Brembo kaliperleri olduğu için onlara istinaden kaliper kapağı taktım turuncu renk olarak özellikle.
Evet. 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 Şimdi ön jantla arka jant farklı değil mi ebatları?
Tabii ön e, sekiz buçuk offset diye geçiyor. Arkası dokuz buçuk offset.
Evet.
E, böyle olunca lastik ebatları da fark ediyor.
Evet.
Önlerde iki on beş, kırk on sekiz ebatında.
Evet.
Arkalarda Arkalarda iki yirmi beş kırk on sekiz ebatında jantlarımız mevcut.
Evet.
Ee, bunlar ekstra olarak yakıtı biraz etkiliyor ama e, yol tutuşunda, e, viraj alımında çok artıları oluyor aracın.
Evet.
Yola daha iyi tutunmasına sebep oluyor.
Hakimiyet fazlalaştı değil mi?
Tabii ki direksiyonumuzu biraz sertleştiriyor ama buna istinaden çok çok konfor sağlıyor diyemeyeceğim ama e, arabanın gidişini, tut yani duruşunu aşırı miktarda değiştiriyor.
Evet. Evet. Düşük hızlarda biraz sertleşme olur ama hızlandığın zaman o sertliği alır.
Tabii ki de, tabii ki de yani viraj alımlarda vesaire çok.
Aynen. Ya, evet. Aracımızda pasta cila artı e, bir de ne var demiştin?
E, aracımda iki kat seramik var. Üst üste, e, üst üste iki sene seramik yaptırdım özellikle.
Birkaç seramik kaplama var. Evet.
Bunun ekstrasında yıkadığınız su kireçliyse leke bırakabiliyor tabii.
Tabii ki.
Hemen bir silip çıktığımızda yani ilk günkü gibi halini alabiliyor.
Çok önemli. Evet. E, bir de farlardan bahsedelim. Angel far görüyorum burada. E,
Ee, evet. Koray arkadaşım var Bursa'da. Bu farları ilk o tasarlamıştı.
evet. Evet.
Ondan aldım ben bu farları. Ama e, zamanla merceğin içindeki e, reflektör, yani ışığı yansıtan malzeme eridiği için mercekleri değiştirmek zorunda kaldım ben.
Evet.
Yani bunun tasarımı da kendime ait diyebilirim. Artı sislerimizde de mercek var. Uzun kısayla birlikte.
Evet.
E, ikisi birlikte aktif olarak çalışıyor. Ee, uzun yolda sisleri açtığım zaman hem önümü rahat göstersin diye hem karşıdaki e, kişilerin gözünü almasın diye böyle bir uygulamada bulunduk.
Gözünü almasın diye. Tabii. Tabii piyasada çok e, L E D var, xenon var. Mercek olmayınca hiçbir işe yaramıyor. E, karşı tarafı da düşünmek lazım. Hep karşıdan selektör selektör yiyor e, bu tür kullanan e, kullanıcılar. E, böyle mercekli bir farda sizin herhalde bir selektör yeme şansınız yok.
Ya tabii ki de selektör yeme şansımız olmuyor ama bazı insanlar bu durumdan da rahatsız oluyor.
Aynen.
Ona istinaden yine selektör atıyorlar.
Evet.
Ee, ya ama bir L E D farın oluşumundan, yani direkt gözümüzü almasından kaynaklı bunların önüne geçebilmek için böyle bir uygulama yaptık.
Evet. Evet.
Yani tamamıyla karşı tarafa ve kendi yolumu görebilmem açısından yaptığımı söyleyebilirim.
Evet. E, araçta kaç numara cam filmi var? Bunu da burada belirtelim.
iki numara var. Ee, arkada üç numara olarak geçiyor. Orijinal fabrikasyon karaltılmış camlar olduğu için üstüne ilave olduğundan e, yaklaşık arkalar yüzde seksen ışık geçirmezliği, önlerde yüzde yetmiş ışık geçirmezliği var.
Üstüne ilave.
En önce en ön camımızda da böyle yüzde elli ışık geçirmezlik bir filmimiz var.
Evet. Aracımız zin- zindan style olmuş yani. <laughs> Evet.
Birazcık öyle oldu diyebiliriz ve bu durumdan polisler çok şikayetçi.
Evet. Ee,
Ee, ya bugüne kadar ceza yemedim ama inşallah da yemem diye tahmin ediyorum.
inşallah. Ama bu biraz risk taşıyor tabii bunlar.
Tabii ki de yani bunların hepsi bir risk sonuçta.
Evet. Sinyallerimiz L E D sanırım.
Evet, e, onları da bir sitemiz var yurt dışından getirdiğimiz.
Evet.
E, oradan getirdim. E, bunların içinde bir direnç olmadığı için ekstra bir direnç bağlayarak yapmamız gerekiyor.
Tabii ki.
E, bu sefer hızlı hızlı arıza kodu, yani hızlı hızlı yan-, yanmasına sebebiyet veriyor.
Arıza kod, arıza vermesin diye. Aynen.
O yüzden L E D ve stoplarımız, arka stoplarımız da L E D'tir.
Şimdi içerisinden başlayalım. İçeride ne tür değişiklikler yaptık? Onları biraz bahset bize.
İç, içeride en büyük değişikliğimiz dediğim gibi cam filmi ve koltuk kılıflarımız var. Bunun ekstra, ekstrasında multimedya sistemimiz var. Özel e, yaptığım için.
Evet.
Bunu şu şekilde yapmak istedim. Yani dış görünüşünü hiçbir şekilde bozmak istemedim aracın.
Orijinali bozmasın.
Orijinali kaldığı gibi çok tatmin edici de bir ses sistemimiz var.
Evet.
Hem e, iç taraftan bakıldığında gözükmeyecek bir şekilde hem de sesi açtığımızda o bunda tesisat varmış gibi bir cümle kurulmasına istinaden böyle bir tesisat yaptık.
Evet. Evet.
E, direksiyonumuzda özel kaplamamız var. Bu yarısı Alcantara değil, yarısını e, karbon fiber diyorlar.
Evet.
O şekilde ama e, çok kaliteli bir şey değil. Yine de burada yapan bir arkadaşım var.
Evet.
Onun sayesinde yaptık.
Kullanımı rahat diyorsunuz.
Kullanımı çok rahat.
Evet.
Direksiyona güzelce yapışıyor.
Evet.
Kaymamasını sağlıyor.
Evet. Ee, buffer var sanırım arkada.
Evet, e, otuz santim power bus'ın e, basımız var. E, buffer'ımız var.
Evet.
Tatmin edici büyük bir bagajımız ve iç kabine dahil olduğu için bu bayağı güzel bir bas sesi vermemize sebebiyet veriyor.
Evet. Evet. Çevreden dikkat çekiyor yani.
Yani çok rahatsız etmeyecek bir şekilde açabiliyoruz tabii.
<laughs> Tabii.
Ben çok rahatsız etmediğimi düşünüyorum ama tabii istisnalarda kaideyi bozmuyor olabilir.
Evet. Bazen coşkuya gelebiliyoruz.
Tabii tabii ki gaza geldiğimiz oluyor.
<laughs> Aynen. Evet.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop.
Şimdi biraz da arabanın önünü e, inceleyelim. E, arabanın e, ön eki var. E, bu ön eki e, nereden e, esinlendiniz yaptınız?
Bu eki normalde bütün connectçiler bilir. Transporter P üçün ön eki. Oradan uydurma bu ek.
Evet.
Ee, yani birebir tam uyuma değil de kesip biçerek sağ solunu düzelterek direkt böyle uydurabiliyorlar.
Birebir uyuyor yani. Evet. Revizyon geçirerek yapıyorsunuz.
Ya muhakkak yani modifiyenin şeyi bu. Bir yerden alıp başka bir yere takmanın mantığı zaten bu.
Aynen. Aynen. Aynen öyle, evet.
Ee, yani bir şeyleri uydurmamız gerekiyor.
Evet. Ee, ön panjur piyano black.
O ön panjurun normalde Silver'larda gümüş griydi.
Gümüş griydi.
Ben bunun orijinalini alarak, alt üst eki olarak bunları serviste değiştirdim ben.
Boyadı. Evet. Evet.
Normalde fabrikasyon çıktığı zaman gümüş gri olarak çıkıyor.
Evet.
Ee,
Bu e, yanlardaki şeylere ne ad veriyorsunuz?
yanlardakiler tampon bıçakları diye geçiyor normalde.
Tampon bıçakları. Aynen.
Aynen. Ee, yani aerodin-, aerodinamik yapıdan arabanın kafasının virajlarda dönerken biraz daha yere basmasını sağlıyor ama biz sadece görüntü amaçlı taktık bunu.
Görüntü açısından. Görüntü olarak. Aynen.
Daha göze hoş gelsin diye.
Evet.
Şimdi aracın arkasını inceleyeceğiz. Bakalım aracın arkasında neler yapılmış. Ee, söz sizde.
Ee, öncelikle spoilerımızdan başladık. Normalde bu araba rengindeydi. Ben yakın tarihte değiştirdim. Rengi solmuştu diye siyaha çevirdik. Ee, kendi özel üretim, kendi yaptığım led stoplarımız var. Bunu da bahsetmiştim. Ee, bunun için Ahmet abim var. A Z C Car Style Adana'da. Onun yardımı çok dokundu bana bu farı açıp içindeki malzemelerin nasıl yapıldığını.
Evet.
Ee, onun sayesinde bu kadar bu aşamaya kadar gelebildim.
Evet.
Ee, filmimiz var.
Evet.
Bayağı gördüğünüz gibi koyu. Ve <laughs> aktif dört çıkışlı düz boru olan bir egzozumuz var.
Zindan style. <laughs> Evet. Dördü de aktif.
Dördü de aktif ve çalışıyor. Manifold çıkışından komple egzoz ucuna kadar dümdüz bir borumuz var.
Evet.
Katalizör iptalimiz var.
Evet.
Son susturucumuz zaten tek olduğu için bunda. Onu da iptal ettik.
Evet.
Ee, ve aktif dört çıkışlı egzozumuz var.
Evet. Plaka ve plexisi mi? A P P.
Ee, A P P, A P P plakamız var. Ee, özel bir plaka bu.
Evet.
Normalde dış krom olup direkt yapıştırmalardan değil, bütün halinde geliyor bunlar.
Anladım. Evet, şimdi de e, tam olarak can alıcı soruya geldi sıra. E, bu arabaya ne kadar e, para harcadınız?
Yani yaklaşık maliyet olarak verebilirim. Net bir şey söyleyemem.
Evet.
Ee, jantlardan başlayayım.
Evet.
Jantlar yurt dışından geldiği için euro bazında geliyor bunlar. üç bin euro takım yaklaşık olarak.
üç bin euro.
Evet, şu an maliyete vurduğumuzda çok yüksek geliyor.
Tabii kur yükseldiği için.
Yani bayağı yüksek geliyor.
Evet.
Ee, body kitimiz var. Body kit yaklaşık bin beş yüz lira civarında tutuyor.
Evet.
Ee, tesisatımız beş bin lira civarında.
Evet.
Ee, araba alçaltma dediğimiz coilover ve arka presleme bin beş yüz lira yaklaşık o. Yazılımımız var bin beş yüz lira. Ee, egzozumuzun maliyeti var bin beş yüz lira. Ee, ön far ve arka stop farımı ben yaklaşık kendim yaptığım için bayağı bir düşük maliyete geldi ama yaklaşık olarak onlar da ön arka toplamı dört bin lira falan geliyor.